Evet. Evet arkadaşlar, yayına hoş geldiniz. Herkese selamlar. Ee, bugün bazı altcoin'lerinize bakacağız. Yani genel olarak piyasayı tarayacağız ilk başta. Ee, onu size söyleyeyim. Ee, ses iyi geliyor mu diye bir kontrol edelim. Sesi bir kontrol edelim. Sesi, görüntüyü bir kontrol edelim. Evet. Evet dostlar, ee, yeni bir canlı yayınla yine karşınızdayız. Ee, herkese selamlar bu arada. Dediğim gibi bugün bazı altcoin'lere bakacağız genel anlamda. Bunları inceleyeceğiz. Ee, ilk önce Bitcoin'den başlayacağız tabii ki. Onu size söyleyeyim. İlk Bitcoin'den başlamamız gerekiyor. Bitcoin halen bir doksan beş bin dokuz yüz otuz dokuz bandında oturuyor. doksan beş bin dokuz yüz otuz dokuz bandında oturan bir Bitcoin var.
Ve e, yani şu an momentum halen e, bakın şöyle dört saatlikte de baktığımız zaman, yani elli saatliğe bakıyoruz daha doğrusu. Ben dört saatlik grafiğe bakarken genelde yani elli saatlik olarak buna bakmaya çalışıyorum. E, çünkü mesela bu baktığınız, size geçen videoda da söylemiştim bunu. Buradaki çizgi arkadaşlar, buradaki çizgi elli saatliği gösteriyor ve bu, bu çizginin üstüne e, dört saatlikte, bakın çok önemli bir bilgi bu. Ne zaman çıkmıştık? Bakın burada çıkmıştık. yedi Kasım'da çıkmıştık. yedi Kasım'da zaten bizim yükselişin, yani doksan dokuz bin beş yüze kadar yükselişin başladığı bir e, bölümdü bizim için. Öyle söyleyeyim. E, ve bu dört saatliğin üzerinde biz bayağı gittik. Yani yedi Kasım'dan nereden baksanız bakın buradan yirmi beş Kasım'a kadar gittik. Ve yirmi beş Kasım'a kadar yedi Kasım'dan tam e, burada üç haftalık, iki buçuk üç haftalık bir süreçte biz yetmiş binden buradan doksan bine vurduk. Aslında elli saatlik sinyaller de burada genelde yükseliş sezonlarında güzel çalışıyor. Bunu size bildirmek isterim. Ondan sonra dediğim gibi bir aşağı düşüş yaşadık. Burada bizi Bitcoin biraz korkuttu açıkçası. Herkes korktu. Çünkü ya doksan dokuz binden bir doksan bine bir düşüş yaşadık burada açıkçası. Ancak genel anlamda şöyle cycle'a baktığımız zaman şimdi ekstra olarak buradaki doksan bindeki aslındaki gelen satış, yani doksan dokuz bindeki kar alma e, mücadelesiydi. E şimdi bu kar alma mücadelesi çok normal. E çünkü insanlar, yani bunu arkadaşlar çok önceden alanlar var. Yani şimdi herkesin kendi e, maddi durumu, kaygıları farklı. Adam buradan almış. Ya belki diyor ki bana buradaki kar yeter. Ya bunun gibi düşünen bir sürü insan varsa eğer zaten e, bu insanların hepsi e, burada satış yapıp aşağı düşürebilirler. Ama ya genel anlamda gene baktığımız zaman Bitcoin şu an halen doksan altı binde oturuyor. Yani kötü bir durum yok. Genel olarak onu size söylemekteyim. Şimdi Ethereum çok güzel yukarı attı açıkçası. Bakın Ethereum şu an günlükte de gördüğünüz üzere daha e, iki saat önceden aslında bakmıştık. Hatta dört saat önceden diyeyim daha doğrusu. dört saat önce üç bin yedi yüz dolarlık olan bir Ethereum, üç bin yedi yüzde oturan Ethereum üç bin sekiz yüz elli dolara kadar şu an çıktı ve çıkışını da sürdürüyor. Şimdi genel bir e, burada yorum alıyorum. Ben herkesten genel bir yorum alıyorum. Herkes şunu söylüyor. Ya piyasada artık eskiden beri var olan insanlar da bunu söylüyor tabii. Şimdi genel olarak şu söyleniyor arkadaşlar. Ethereum yükselmeden altcoin'ler yükselmez diye bir laf var. Ben bu lafın biraz eskide kaldığını niye düşünüyorum? E, tabii ki de doğru. Çünkü hani bu psikolojiye, şimdi bu duruma herkes inanıyor şimdi. Herkes inandığı için de ilk başta Ethereum'u yükseltmek isteyebilirler. Bu da normal. Ethereum'a tabii ki de diğer altcoin'lerden daha fazla güveniyorlar arkadaşlar. Bunu size bir söyleyeyim ilk başta. Ancak şimdi Ethereum yükseldiği zaman Ethereum paritesinde olan alt projeler genelde Ethereum'a göre değer kaybettiği için doğal olarak insanlar diyor ki ilk başta Ethereum yükselsin. İlk başta Ethereum yükselsin ki sonra Ethereum sabitlediğinde artık insanlar Ethereum'dan kar alıp, yani Ethereum paritesiyle başka altcoin'lere girebilsin. Aslında mesele burada başlıyor. E şimdi e, bu geçmişten geri, beri gelen bir şey ama e, ona bakarsak Solana'da zaten Ethereum'dan önce yükselen bir proje ve Solana altyapısında zaten nereden baksanız aylardır meme coin'lerde olsun başka projelerde olsun yükselişler yaşanıyor. Bunu biz zaten görüyoruz. Şimdi şöyle bir diyafon, yani şöyle bir megafon diyeyim. Bakın şu tarz bir yükseliş e, görüntüsü var. Ya bunun aslında ya bu e, genel olarak bilinen bir formasyondur. Bakın şu taraflarda, yani Ethereum'un bana kalırsa yani şu tepesini geçtikten sonra bakın şöyle şurada bir direnç var. Bunu herkes görüyordur zaten. Ya bunu benim söylememe de gerek yok aslında. dört bin sekiz yüz altmış beş dolar bir direnci var. <clears throat> Öyle söyleyeyim. Serkan hoş geldin bu arada dostum. Ee, ne demişsin? Ee, sayende case'den güzel kar ettim. Eksik olma fırsatın olursa arkam Zeta Coin'i. Tabii inceleriz dostum. İnceleyeceğim zaten. Sizin e, söylediklerinizi de incelemek için bu yayını açtım açıkçası bir yerde. Şimdi Ethereum'a baktığımız zaman biz dört bin sekiz yüz altmış beş sınırını geçtiğimiz an yine şöyle bir şey düşünmemiz gerekiyor artık piyasada bakın. Yani genel olarak düşünmemiz gereken şeyi söylüyorum size. Şimdi genel anlamda şunu düşünmemiz lazım. Şimdi dört bin sekiz yüz altmış beş geçildiği an artık Ethereum'da, yani şu ana kadar Ethereum olan herkes kârda olmuş oluyor. All time high oluyor. Yani, e, tüm zamanların en yüksek seviyesi durumuna gelmiş oluyor Ethereum. E şimdi böyle olduktan sonra artık Ethereum'a buradan bir hedef vermek ancak buradaki formasyonun oluşma biçimiyle aslında biz bunu öngörebiliyoruz. Yani burada mesela herkes işte herkes şunu söylüyor şu an bütün projelerde fincan kulp formasyonu var diyorlar değil mi? E şimdi burada baktığınız zaman da fincan kulp formasyonu az çok tamamlanıyor. Yani şimdi buna göre çok basit bir, e, teknikle böyle hani işte burası fincan kulp desek arkadaşlar bakın şöyle hemen çok basit yani hani herkesin bildiği bir şeyi aslında size göstermeye çalışıyorum. Bakın böyle fincan kulp dediğimiz zaman zaten bizim burada aslında on bir bin ve yirmi bin dolar aslında hedefleri öngörülüyor. Ancak ben bunun tabii ki de kolay geleceğini düşünmüyorum. Bakın neden? Çünkü şu an baktığımız, hatta şöyle göstereyim size. Bakın şu an baktığımız yani, e, grafik zaten bizim aylık grafik. Yani bütün mumlar bir ayı temsil ediyor. E şimdi bir ayı temsil ettiği için abi bütün mumlar, e bizim bunu bekleyebilmemiz için e, yani nereden baksanız iki bin yirmi beş ortalarıdır, iki bin yirmi beş sonlarıdır. Ancak böyle bir duruma gelmemiz gerekiyor. Şimdi bu basit bir formasyon ama ben en yakın hedef olarak şuradan dediğim gibi bir trend çizdiğimiz zaman şuradaki eğer tepe bu aylarda tamamlanırsa işte altı bin dört yüz altı bin yedi yüz civarları bence ideal olur gibi düşünüyorum. Bu arada yayında olan arkadaşlardan da rica ediyorum, yayını beğenin ki daha fazla kişiye ulaşabilelim. Arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Size söylüyorum. Şimdi E, teşekkür ederim Şirin Baba bu arada söylediklerin için. Şimdi arkadaşlar ondan sonra neye bakalım? Ya şimdi yükselen herkesin sorduğu işte X R P ne olur falan filan. Ben almadım. Ee, evet çok güzel kar ettirdi. Ee, ben almadım arkadaşlar. O yüzden benim burada almadığım için üzülmem gereken bir nokta var mı? Aa almadım, keşke alsaydım gibi yok. Çünkü sadece piyasada bu fırsat var mı? Bu fırsat yok. O zaman Doge de yükseldi zaten. E, Doge'yi de e, bakın burada şöyle gördüğünüz üzere yani şu taraflarda bile aylık grafikte zaten giren birisi buradan nereden baksanız on katı yapmış oluyor. iki bin yirmi üçün Kasım'ında girmiş birisinden bahsediyorum. Yani tam bir sene önce Dogecoin'e <clears throat> yatırım yapan bir insan aslında şu an nereden bakarsanız on katı kâra geçmiş durumda. Yakın, on katına yakın bir kâra geçmiş durumda. E şimdi abi ben şimdi bunu gidip alsam, yani şimdi tamam mı? Ben gidip bunu alsam Doge buradan çıksa atıyorum. Bakın CoinGecko'ya gelelim. Şimdi market cap değerlerine bakmamız lazım dostlar. Bu bizim için önemli bir mesele. Yani market cap bizim için önemli. E şimdi Doge, Dogecoin altmış milyar dolarda oturuyor. E şimdi Dogecoin bir dolar olsa olabilir mi? Olabilir. E, Solana'ya flip atmış oluyor. E Solana burada duracak mı? Tabii ki de duracağını düşünmüyorum o iki katı yaparken ama belki bakarsınız yarın bir gün, şimdi Solana çok hareketli olduğu için, yani son zamanlarda çok hareketli olduğundan ötürü açıkçası ben biraz dinleneceğini de düşünüyorum Solana'nın. Yani e, genel anlamda biraz dinleneceğini düşünüyorum Solana'nın. Şöyle yayını da diğer şeyde paylaşalım. E, dinleneceğini düşünüyorum. Solana altyapısında olan projelerin de dinleneceğini düşünüyorum biraz. Ama mesela Jüpiter'dir, D E X projeleridir. Bunlar daha gitmedi. Hani bunlar daha gitmediği için bunların daha yolu var. Bugün mesela T R X çok güzel bir yükseliş yaptı. Bakın biz tabii şu an aylık mumlarda bakıyoruz ama ee, bir de günlük bakın T R X'in uzun vadeli bakın arkadaşlar. Yani şuradan alan, buradan alan, buradaki tepeden alan, buradaki dipten alan herkes bugüne kadar kârda. A P'ye de bakacağız Mehmet bu arada. Bilgin olsun. Herkes kârda. E şimdi şöyle düşünmek lazım o zaman. Yani T R X demek ki artık kendini kanıtlamış bir proje olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Buradan nereye gider? Kimse bilmiyor. Bakın işte böyle bir mesele aslında sorulması gereken mesele değil ama şimdi şöyle bakıyorsun değil mi? Bak normalde şurayı görmeyin arkadaşlar. Bakın şimdi size bir şey göstereceğim. Şimdi şurayı görmeyin. Şu şurayı kesiyorum. Bakın burayı kestim.
Tamam mı? Şimdi tekniğin tuttuğunu, aslında bazı çizgilerin tuttuğunu nereden anlayabiliyoruz? Bakın aylıkta bile şöyle bir şey çizsem. Bakın şimdi buradaki ilk çıktığı yer ta iki bin kaç yılı? iki bin on sekiz yılı. Bakın iki bin on sekiz yılı, iki bin yirmi bir yılı, şu anda da iki bin yirmi dört yılındayız. Bakın aşağıdan da böyle bir şey çizdim. Şimdi hani diyorlar ya teknik tutmuyor abi, o bu şu. Boş verin siz onları, gerek yok e, bu tarz şeylere. Ha, genel olarak tabii tam anlamıyla tekniğe bakmanıza gerek yok ama bakın aylığa geldim. Bak başlatıyorum abi. Bak şöyle biraz daha hızlandırayım. Bak yedi x'e aldım. Hatta on x'e alayım şöyle abi. Bak. Aylık grafiğe geldik. Bakın şimdi izleyin. Buradan. Bu yavaş yavaş bakın bu çizginin üzerinde ilerleyip gidiyor arkadaşlar. Ve en son bakın şöyle kapattığımız zaman bakın en son gördünüz mü? Buraya doğru gitmiş. E şimdi bunun gideceği yeri otomatikman bakın otomatikman ben basit bir teknikle derim ki abi böyle böyle gidiyorsa bu şuralara falan gelebilir o zaman. bir dolara kadar <coughs> gitme ihtimali var. E şimdi bir dolara kadar gitme ihtimali var ama ben buradan şu an alabilir miyim? Buradan alabilir miyim? Biraz riskli tabii ki de buradan almak. <coughs> Ama yarın bir gün işte dediğim gibi mesela şimdi Justin Sun X R P eşittir T R X dedi. Aynı şekilde bir yükseliş gösterebilir mi? Gösterme imkanı var arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Yani gitme imkanı var ama risk tamamen dediğim gibi size ait. Yani ben burada hani şu an T R X de almadım. Bunlar evet çok güzel yükseldi. Normalde majörler gidiyor diye herkes majörlere girmeye başlıyor. Yani daha big market cap'li projelere girmeye başlıyor. Ancak genel anlamda şöyle baktığımız zaman e, T R X dışında da bizim alabileceğimiz pariteler var mı? Var. E şimdi mesela ben geçen neden bahsettim? A P E'den bahsettik arkadaşlar. Bakın videoda bahsettik bundan. Dedim ki ben bundan dedim bir elli üç seviyesinden aldım. bir elli üçten aldım dedim. Bakın zaten şeyde Twitter'da bakın şöyle göstereyim. Görmeyen arkadaşlara da göstereyim. Şöyle Twitter'a gelelim. Bakın. Tam bir Aralık'ta atmışım. Ya üç gün önce atmışım bakın arkadaşlar. üç gün önce buradaki seviye bakın bir nokta kırk yedi dolar seviyesi. Şimdi ben verdim diye mi yükseldi? Hayır. Ben verdim diye yükselmedi. Ben burada fırsat gördüm. Ben burada bakın burada analizini yaptık biz bunu. Dedik ki ilk başta abi zaten yıllardır kıramadığı bir burada bakın yıllardır kıramadığı bir yer var. E şimdi yıllardır kıramadığı yerde elli haftalığın üzerine bakın takip ediyorduk. Ne dedim? M A elliyi bakın buradan M A elli yani kırmızı çizgi elli haftalık çizgi. elli haftalık hareketli ortalamayı geçeli daha iki hafta oldu ve en son zaten bu ne, ne kadar zamandır düşüyor? yirmi beş Nisan iki bin yirmi ikiden beri düşen bir parite var karşımızda. E şimdi zaten bakın gene buradan dikkat edin. Düşen bir yapıda, bakın düşen bir yapıda böyle bu şekilde gidiyor. E şimdi burası kırıldı. Bakın kırıldı. E bu böyle mi gidecek peki? Bence öyle gitmeyecek. Bakın. Bence öyle gitmeyecek. Ha, çok para girerse farklı ama bence öyle gitmesi çok zor. Belki dediğim gibi yani şöyle mesela şu şekilde bakın. Şöyle şu şekilde. Şöyle şu şekilde. Ya bu, bu tarz şeyler yapabilir veya buradan biraz daha aşağı düşer. Bitcoin düşer. Tekrar yükselir. Tekrar bu şekilde gider. Onu biz bilemeyiz. Ama genel anlamda hedefleri abi A P E'nin bir kere burada bakın ilk başta iki nokta altmış beş, üç nokta elli yedi, beş nokta dokuz ve altı nokta altı hedeflerini vermişiz. Yani ben bunların açıkçası olabileceğini yani tahmin ediyorum. Yani piyasaya giren parayla da alakalı tabii ki de. Çünkü son zamanlarda baktığımız zaman Bored Ape Yacht Club'ın yani kendi N F T'lerinin de yükseldiğini görüyoruz. Ve ben mesela şuradan şöyle bir hesap yapmıştım. Bakın şöyle e, Compare Coins and N F T diyor. Bakın N F T'leri de getirmişler şu an. Yeni fark ettim bu arada. Yani burada N F T de karşılaştırabiliyormuşuz. Bakın. Şimdi ben buraya geldim, dedim ki ya abi ben A P'yi tamam geldim. Burada A P Coin dedim. Herhangi bir yani Layer iki ile veya işte Bybit'in Mantle projesiyle karşılaştırmıştık. E, A P Coin'i. Ya dedim ki ben Bybit'in Mantle projesiyle bile A P Coin'i yani piyasadaki en iyi N F T projesini, en iyi gaming, en pahalı N F T'leri olan projeyi, tam geçmişte sıkıntılar yaşamış olabilir. Karşılaştırdığım zaman bile benim önüme beş nokta on üç dolarlık bir seviye çıkıyor. Şimdi ben bunun zor olduğunu düşünmüyorum kişisel olarak. Ama olur mu olmaz mı? Bunu zaman gösterecek. Bunu hiçbir şekilde bilmiyoruz. E şimdi dediğim gibi güzel bir yükseliş geldi. Giriş yerimiz de iyi bakın. Yani biz e, mantıklı şekilde girdik. Yani atıyorum şuradan önce de girebilirdik. Mesela biz şurada olsaydık, şu tarafta olsaydık arkadaşlar. Üzerine yükseldi bakın diye girseydik. Şimdi güçlü bir mum gelmemiş burada. Bakın güçlü mum yok. Gördüğünüz üzere güçlü mum olmadığı için e şimdi biz burada güçlü bir mumla buraya retestle kapanış gördük. Ondan sonra girdik işte biz. Bizim zaten mantığımız bu şekilde. Yayını da beğenelim arkadaşlar bu arada. Beğenelim ki e, emeklerimiz boşuna gitmesin. Daha fazla insana ulaşalım. E, benim sizden sadece talep ettiğim şey budur. E, bu yayınlarda devamı gelsin istiyorum açıkçası. Bilginiz olsun. Şimdi bunun dışında e, Serkan ne yazmış? Serkan e, Case Coin'den güzel kar ettik. Serkan Case Coin'den sonradan çıktık biliyorsun.
E, çıktıktan sonra, çünkü ben niye çıkmıştım? O da çıktıktan sonra da bayağı düştü. E, çünkü Casey şey yaptı. Yani e, ben bir o Solana Sniffer diye bir şey var. Bak yükselmiş gerçi. Tekrar aynı yerine gelmiş. Bak görüyor musun? Bak buradan alan birisi şu an bak bir günde gene iki katı kar etmiş Casey'de. Onu da söyleyeyim yani. Bak gene bizim indikatör çalışmış. Bak ben arkadaşlar bu indikatörü size kesinlikle öneriyorum. Eğer bilmiyorsanız da ya gelin, ben size zaten canlı yayınlarda bunu beni izleye izleye öğrenirsiniz. Şimdi bakın indikatörde sinyal nerede geliyor bak. R S I Swing de bak yeşilin altına iniyor abi. Bak altına indiğinde biz hiçbir şekilde bunu almıyoruz. Yukarıya çıkıyor. Retest yapıyor. Bir yukarıya doğru baş kaldırdığı zaman yani şu taraflarda falan buna girilebilirmiş mesela. Tabii riskli bir coin bu arada. Buna herkes girmez. Biz topluluğu iyi diye bu projeye girmeye çalıştık. Ama ya mesela atıyorum bizim aldığımız yerden ben şimdi maliyetimden çıkmıştım bundan açıkçası. Niye? Çünkü bir tane haber gördüm. Solana Sniffer'da adam gitmiş e, işte bu projenin işte kendi tokenlarını snipe etmiş ve birçok cüzdana dağıtmış. Yani yüzde elli yedisini kendi cüzdanlarına çekmiş gibi bir olay vardı. Ben de biraz korkunca çıktım o yüzden mesela ama tekrar aynı yerine gelmiş mesela Casey. Ya Casey'nin güzel bir karakteri var. Tekrar yükselir mi gider mi şu an bilmiyorum ama diğer coinlerine bakalım. A R K M güzel bir coin. A R K M'ye bakalım. A R K M'de şöyle günlük günlük bakın günlükte çok güzel flama. Bak flama gibi ilerliyor bakın şu an. Hatta görüyor musun? Yani şurayı, şurayı kırdığı an gene eskisi gibi bir hareket yapacak büyük ihtimalle bu. Bak eskiden yaptığı hareket nasıldı? Bak şuradan tam tepeye gel. Büyük ihtimal tepeyi kırar ya. Bana öyle geliyor. Ya piyasada sıkıntı, yani endişe olmadığı sürece genel anlamda. Ha bakın zaten şuraya piyasa doksan dokuz bin değilken gelen bir proje bu. Yani onu da size söyleyeyim. Yani doksan dokuz bin değildi yani piyasa. Bu A R K M buraya geldiği zaman. Ya Bitcoin ellilerde miydi, altmışlarda mıydı bilmiyorum. Tam hatırlamıyorum bile. Ama şu an bakın oluşturduğu yapı, dikkat edin. Bak gene aşağıya, sonra tekrar aşağıya, burada W'ye atıyor. W'ye attıktan sonra yukarıya çıkıyor. Büyük ihtimalle şu, e, A T H noktasını geçtikten sonra, tabii şu an iki nokta dörtte oturuyor. Zaten oraya gelse nereden baksan iki katına yakın bir, e, şey yapıyor. Yani yüzde yetmiş, yüzde seksen gibi bir civar yapıyor büyük ihtimalle. E şimdi bunu buradan almak mantıklı mı? Trend şu an mantıklı olduğunu gösteriyor. Ben sana öyle söyleyeyim. Yani şu an buradan bile mantıklı olduğunu gösteriyor trend. Çünkü hep yükselen bir yapı var. Hani şöyle bir yapı olsa, bak aynı şuradaki gibi bir yapı olsa, dipler böyle alçalarak gitse derim ki ya abi bu dönmemiş. Ama bu şu an bak Dipler bir sonraki dipten hep yüksek olarak gidiyor. E şimdi yüksek olduğu için de doğal olarak trendi takip edeceksin. Trendde de alım yapabilirsin. Ha, ama senin hedefin kaçtır? Senin hedefin düşüktür. Senin hedefin ne bileyim tüm parayla giriyorsan veya yüksek risk alıyorsan bambaşkadır. Onu sen kendin yöneteceksin. Ona hiçbir şey diyemezsin. Çünkü sen şimdi buradan Bitcoin seksen yedilere düştüğü zaman bu böyle aşağı çakılırsa senin gireceğin zarar oranı burada yüzde altmış. Bak yüzde altmış en az. Niye? Ha bak kesin düşer demiyorum ama Bitcoin seksen yedilere seksen ikilere düşse bu buralara düşer. Ha bu buraya düşer. seksen yedilere düşerse seksen ikilere belki tekrar buradan geri de çıkabilir. Ama sen burada girdiğin için bu sefer burayı alamayacaksın ve buraya geldiğinde artık gelsin de satayım diyeceksin. Çünkü bu günlük grafik. Genel anlamda insanların yaptığı noktada o bak. Mesela aynı şekilde buradan alan bir adam gibi düşün kendini. Bak şurayı boş ver. Bak şura-, şurayı kesiyorum, tamam mı? Hatta bak şurayı da keseyim. Bak şöyle yapalım. Bak şurayı şöyle keseyim, tamam mı? Bak şöyle kesiyorum. Aynı olayın laciverti olarak düşün bak, tamam mı bunu? Geldim buradasın. Düşünüyorsun ki otuz bir Mayıs iki bin yirmi dörttesin. Ya bu geldi buradan düşüş yaşadı bir nokta ikiye, tekrar iki nokta üçe çıktı. Sen diyorsun ki abi bu buradan böyle uzayacak. Ben bunu buradan aldım. Tüm parayla da girdin buradan. Abi sonraki hareket nasıl oluyor? Bak sonraki hareket. E sonraki hareket bak sen burada girdin. Tak bak. Dipler bak. Bak yükseliyor ama dipler sürekli düşe düşe gidiyor, gördün mü? E şimdi sen burada Mayıs'ta aldığın, bak Mayıs'ta aldığın bir proje ta Kasım'da daha yeni yerine geliyor. E sen şimdi dediğim gibi bak bunun bir daha olmayacağı kesin mi arkadaşlar? Kesin değil. Yani bu net bir bilgi yani. Şimdi tekrar olursa ne yapacaksın? E kendini koruman lazım. Ama ben şu anki piyasada tabii ne bileyim Bitcoin'e şu an baktığımda böyle bir şey olmasının çok, e, yani çok da ihtimalini görmüyorum. Ancak bizim ihtimal görmememiz belki de bunun daha büyük olma sebebi olabilir. Onu da söyleyeyim. Yeni gelen arkadaşlara da yayınları beğenmesini rica ediyorum dostlar. Bir de Zeta Coin'e bakar mısın demiş. Bu arada e, elinizdeki projeleri yazabilirsiniz. Ben zaten bu yayını sizin için açtım. Bilginiz olsun. Onu da söyleyeyim. E, Zeta Coin'e bakalım. Şimdi bak gene burada sinyal nerede gelmiş? Bak benim e, herkese söylediğim şey bu arkadaşlar. Şimdi bak ilk başta çıkıyor abi. Proje çıkıyor. Bak yük çıkıyor böyle düşen bak bir yapı var. Gene dipler düşüyor bak. Birinci dip, ikinci dip birinci dipten daha düşük. Bak üçüncü dip önceki dipten daha düşük. Dördüncü dip bir önceki dipten daha düşük.
E şimdi sen bak burada alıyorsun. Buraya çıktığı zaman diyorsun ki aa kar ettim. E tradersan burada alıp burada sat. Sıkıntı yok ama düşen piyasada senin ne kadar düşeceğini bilmediğin ve yeni çıkan bir projede sen bunu kestiremezsin. Ancak proje yerine bir oturdu diye düşün. Tamam mı bak? Gene hiçbir şey bilmediğini farz et. Peki yapay zeka meme coinleri hakkında ne düşünüyorsun? Bakacağız dostum. Şunun bir analizini yapalım. Şimdi aşağı doğru düşen bir yapı var. Şimdi herkesin dilinde olan basit bir cümle. Bakın basit bir cümle. Trend. Şimdi normalde sen bu trendi böyle çeksen burada girmek zorundasın. Ama ben diyorum ki abi sen bu trendi böyle çektiğin zaman burada girmek zorundasın ya. E, bu trendi oradan değil. Tamam o zaman buradan çek. Bak şimdi ben bununla ilgili bir benim e, bir düşüncem var. O yüzden size anlatmaya çalışıyorum. Bak bu buradan çek. E, burada çeksen burada gireceksin. Tamam. Burada, burada da girsen güzel bir yer ama en garanti yeri söylüyorum bak. Şimdi biz alış satışlara ve satışların ne kadar yüksek olduğuna bakıyorum. Swing indikatöründe bak yeşile düşmüş. Aşağı yani yeşile indiği zaman aslında bak şurada yüksek bir alım gelmiş. Şurada yüksek bir alım gelmiş. Düşerken almışlar. Burada bayağı düşmüş. Yüksek bir alım gelmiş. Tekrar yukarıya çıkmış. Şimdi sen hareketli ortalamaları da takip ettin. elli günlük hareketli ortalamanın da üstüne çıktı bu. Dedin ki abi ben burada düştükten sonra elli günlüğün üzerine çıktı. Burada aldım. Bak şu hacimli yeşil mumu görüyor musun? Genelde hiç sekmez. Burada aldın. Abi istersen burada al. Bak hiç sıkıntı yok. İstersen sıfır nokta altmış sekizde al. Gene sıfır nokta doksan ikidesin. Beklediğin zaman. sıfır nokta altmış sekizde aldın. sıfır nokta elli beşe düştü. Boş ver. Önemli değil. Çıktı düştü önemli değil. Artık zaten cycle dönmüş. Cycle döndükten sonra işler değiş. Şimdi tamam hadi boş ver burada alamadın. Tamam bunu görmedin. Abi şu an gene bunun alım yeri bence. Neden? Bakın neden bunu söylüyorum. Bu sefer iki yüz günlük hareketli ortalamanın da üstüne çıkmış. Artı elli günlük iki yüz günlüğü kesmek üzere. E şimdi elli günlükte iki yüz günlüğü kesmek üzereyken ben bunu şu an burada bakın ben bu projeyi iyi bir proje veya işte şöyledir yükseğe gider diye söylemiyorum. Arkadaşımız sorduğu için sadece size önemli bir noktadan bahsediyorum. Yayını da beğenelim bu arada. Şimdi bu iki yüz günlük ortalamaya geçmiş. E bu geçtiği için diyorum ki bunun zaten en yüksek seviyesi iki yetmiş aga. iki yetmiş ise ben şu an bunun dirençli olduğunu görebiliyorum. Bakın şuradan gerçi çıkar mı bilmiyorum. Şöyle bir indikatör daha var. Size onu da göstereyim. Bunlar ya bilmiyorum, TradingView kullanıyor musunuz, kullanmıyor musunuz? Artık o size kalmış ama şöyle gerçi şunu kapatalım.
Bunun paralı sürümünü de almamız lazım aslında ama son zamanlarda çok da kullanmadığımız için almadık. Ha bak, senin için gördüğün gibi burada e, direkt otomatikmen oluşturdu. Otomatikmen oluşturduğu şey de şu anki direncin, ilk direncin bir yetmiş yedi civarı olduğu gösteriyor. Bak bir yetmiş yedi civarı. E şimdi bir yetmiş yedi civarında abi bir direnç varsa buradan zaten yüzde doksan ikilik bir kazanç oranı bizi bekliyor. Benim söylemek istediğim tam olarak bu. Yani gördüğün gibi yani yüzde doksan ikilik bir kazanç oranı, eğer ben diyorsan ki ben bu projeye güveniyorum, Zeta Chain benim için iyi bir proje, ben bunu almak istiyorum. O zaman hedefin, ilk hedefin bu olmalı demek istiyorum dostum. Bilgin olsun. Ee, başka ne yazmışsın? Yapay zeka meme coin. Ya şu an meme coinler hakkında çok bir şey düşünmüyorum. Çünkü cycle başka yere döndüğü için belli bir süre meme coinlerin gideceğini de düşünmüyorum dostum. Bilgin olsun. Yani genel anlamda bu yayını açmamın nedeni sizin altcoin'lerinize ve genel anlamda yayının başında baktığımız gibi piyasaya bir göz geçirmekti. Elimizdeki coinlere bakmaktı. Benim söylemek istediklerim bu kadar. Ee, teşekkür ederim yayına katılanlar için. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.